Mevcut doğalgaz üretimimizi 2 katına çıkaracak 3 milyar metreküp rezerve sahip yeni gaz sahaları keşfettik. Nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye? Nereden nereye, nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye? Enerji konusunda şimdi size bir müjde vereyim mi? Zaten biliyorsunuzdur. Ama yine de bir tekrar edelim. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Trakya'da mevcut doğalgaz üretimimizi 2 katına çıkaracak 3 milyar metreküp rezerve sahip yeni gaz sahaları keşfettik. Bu rakam nedir biliyor musunuz? 300 bin hanenin 10 yıllık gaz ihtiyacını karşılayacak düzeydedir. Buradan üreteceğimiz doğalgazın cari açığımıza olumlu katkısı ne olacak biliyor musunuz? 5 milyar lira olacak. Biz çalışıyoruz. Yatmıyoruz. Bay Kemal, bundan da haberin var mı? Hadi bunu da bir yerde söyle be. De ki bu hükümete teşekkür ediyorum bak. Bu kadar doğalgaz buldular de ya. Söyle be. Bir şeyler olmaz sana söyle. Ama söyleyemez. O sadece yalan üretir. İşte Kartal'da geçen günü biliyorsunuz binalar yıkıldı. Vatandaş diyor ki nerede bu belediye başkanı? 5 gün sonra belediye başkanı oraya geliyor. Kabadayılar gibi. Ama Bay Kemal sen neredesin? O zaten hiç yok. Onun çok önemli işleri var. 21 vatandaşım orada şehit olmuş. 14 yaralım var. Yok. Cenaze. 9 vatandaşımın cenaze törenine ben arkadaşlarım hep katıldık. CHP'den sadece istifa etmiş olan Akif Hamza Çebi o gün oradaydı. Bay Kemal, ya oraya da mı gelemezdin be? Gelseydin ne olur be? Bir şey mi olurdu sana? Bunu yapacağız. Şimdi yalan söylemeye devam ediyor. Benim diyor belediye başkanım oradaydı. 5 gün sonra. 5 gün sonra. Ve hadi onu geçtik. Sen neredesin?
Sen neredesin sen? Yok. Ermeniler, Museviler başta olmak üzere dini azınlıklar bizim dönemimizde haklarını en geniş şekilde kullanabilmiştir. Ve onlara menkullerini, gayrimenkullerini biz iade ettik ya, biz. Onlar batıda aynı şeyleri bize karşı yapmadılar. Tam aksine bugün batıda camilerimiz bombalanıyor, sabote ediliyor, yakılıyor. Bunları yapıyorlar. Bugün Almanya'da aynı şey. Batı Trakya'da aynı şey. Sayın Çipras'la geçenlerde görüştüğümde aynı şeyi söyledim. Öyle mi? Dedim ki bak bizden dedim bir şeyler istiyorsunuz. Ruhban okulunu istiyorsunuz. Ben de size diyorum ki bizim gelin Fethiye Camii'ni açalım. Camiyi açıyoruz dediler. Ama dedim minaresi niye yok? Minaresi niye yok? Kilise. Kızlarım, kilise çan kulesi olmadan olur mu? Biz diyoruz ki ya çan kulesiyle mi yapacaksın? Gel yap. Bizim derdimiz yok, sıkıntımız yok. Bunun özelliği neyse öyle yap. Ama bizim camimizin de mütemmim cüzü nedir? Şu semaya yükselen minarelerdir. Ya işte diyor, muhalefet beni eleştiriyor. Ya biz siyasetçiyiz, kendimize güveneceğiz. İstedikleri kadar eleştirsinler. Batı Trakya'da Türk ismine dahi tahammül edemiyorsunuz ya. Türk, Türk. Ama biz hiç böyle bir derdimiz yok. İstediğin yerde Rum ismini kullan. Biz çünkü bu noktada düşünce özgürlüğünden yanayız. Bizim bu noktada sıkıntımız yok. Ve biz düşünce özgürlüğüyle, inanç özgürlüğüyle, eğitim öğretim özgürlüğüyle yolumuza devam edeceğiz. Trakya için hayati öneme sahip Ergene Nehri'nin hayata döndürülmesi için Havza'da büyük dönüşümü başlattık. Peki bu nehrin kenarında hangi belediye var? CHP belediyesi var. Peki bütün bu atık sular nereden geliyor? Oralardaki fabrikalardan geliyor. Peki Bay Kemal, senin bu belediyelerin bunlara bugüne kadar niye müdahale etmedi? Niye bunların önünü kesmedi? Bu Bay Kemal sadece yalan üretir, iş üretmez.
Biz bunun cemaziyel evvelini biliriz. İşte SSK'nın genel müdürü olduğu zaman sağlıkta bu ülkeyi nasıl çökertti biliriz. Ya bunlar ölülerden bile morga alır, onları anasına babasına teslim etmezlerdi. Bunlar böyle. Ama biz şimdi şehir hastanelerimizde, devlet hastanelerimizde, il, ilçelere varıncaya kadar tüm hastanelerimizde hamdolsun biz bir şeyi gerçekleştirdik. Kanuni'den aldığımız ilhamla bir şeyi gerçekleştirdik. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi dedik, yola koyulduk. İşte şehir hastanelerini yapıyoruz. Bakın şimdi Ankara'da 3600 yataklı dev şehir hastanesini şu anda hizmete aldık. Resmi açılışını da evet 18 Mart Tıp Bayramı'nda yapacağız. Kardeşlerim, yaparsa o kadar. Yürüttüğüm Edirne'nin içme suyu problemini çözdük. Biz çözdük, biz. Edirne'ye 6 baraj, 31 gölet inşa ettik. Edirne'yi taşkınlardan korumak için Kanal Edirne projesini hayata geçiriyoruz. Bu sene içerisinde devreye alacağımız projeyle Edirne Meriç Nehri taşkınlarından korunacak. Ağlama yok. Ağlama yok. Biliyorsunuz ağlarım, ağlatamam. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Edirneli çiftçilerimize, değerli kardeşlerim, 2,6 katrilyon lira tutarında tarımsal destek verdik. Bay Kemal ne diyor? Çiftçi aç. Çiftçinin topraklarına el konuldu diyor. Eline diline dursun. Hangi topraklara el koyduk? 2,6 katrilyon çiftçilerimize tarımsal destek verdik ya. Bunlar resmi hesaplar. Sen neye göre konuşuyorsun? Merkez, Keşan, İpsala, Süloğlu, Uzunköprü, Havsa ve Meriç'e doğal gazı getirdik. Getirdik mi? Getirdik mi? Niçin hak değil? Bunları kim çözdü? Kim? AK Parti. Biz çözdük.
Marifet iltifata tabidir. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Ekranları başında bizi izleyen tüm halkıma sesleniyorum. Dün gece de 3 saat biliyorsunuz bir ortak yayında milletime seslendim. Bize düşen anlatmak, oy vermek tabii ki vatandaşımın kendi takdiri. Demokrasi bu. Ama biz yine yapmaya devam edeceğiz. Anlatmaya devam edeceğiz. Ama şu anda bu alanda bulunan 15 bin kişi de anlatmaya devam edecek. Yerin kapısı Edirne, Serhat şehrimiz Edirne, medeniyetimizin incisi Edirne, Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii ile, çarşılarıyla, köprüleriyle, evleriyle buram buram tarih kokan Edirne. Kor yürekli akıncıların, bileği bükülmez pehlivanların şehri Edirne. Sultanlar, şairler, alimler, kahramanlar şehri Edirne. Edirne'ye bakanlar medeniyetimizin yükseldiği 3 kıtaya yayılan bütün bir coğrafyayı kavrayabilir. Fatih Sultan Mehmet işte böyle bir şehirde dünyaya geldi. Çok çalışarak Edirne'yi ve ilçelerini Fatih Sultan Mehmet'e layık olanların artık yönetmesi lazım. Buna hazır mıyız? Buna var mıyız? Allah sizlerden razı olsun. İstanbul'u fetheden o güzel kumandan ve o güzel ordu, o kutlu yürüyüşü nereden başlattı? Buradan başlattı. Memleket işi, gönül işi diyerek Edirne'nin önünde yeni bir ufuk açıyoruz. Edirne bir CHP klasiği olan, gençler, Edirne bir CHP klasiği olan çöp, çukur, çamur zilletinden inşallah 31 Mart'ta kurtulacaktır diye inanıyorum.